Merhaba çocuklar, ben Şemseddin Çakır. Bu videoda altmıştan geriye altışar ritmik sayacağız. Hadi başlayalım. altmış, elli dört, kırk sekiz, kırk iki, otuz altı, otuz, yirmi dört, on sekiz, on iki, altı, sıfır. Şimdi biraz hızlanalım. altmış, elli dört, kırk sekiz, kırk iki, otuz altı, otuz, yirmi dört, on sekiz, on iki, altı, sıfır. Şimdi biraz daha hızlanalım. altmış, elli dört, kırk sekiz, kırk iki, otuz altı, otuz, yirmi dört, on sekiz, on iki, altı, sıfır. Şimdi de sadece siz sayın. Şimdi de son kez birlikte sayalım. altmış, elli dört, kırk sekiz, kırk iki, otuz altı, otuz, yirmi dört, on sekiz, on iki, altı, sıfır. Pekiştirmek için tekrar izleyebilirsiniz.